Herkese merhabalar. Otokoç Fiat Bursa Osmangazi Şube'den satış danışmanı Doğukan ben. Bugün sizlere Panda City aracımızı tanıtacağız. Hazırsanız araç tanıtımına geçelim. Aracımız 1.0 hibrit manueldir. Aracımızın teknolojik özelliklerini incelediğimizde 5 inç ekranlı ses sistemi, Bluetooth telefon bağlantısı, USB girişi, Uconnect Radyo MP3 çalar, manuel klima, start stop özelliği, dış sıcaklık göstergesi, elektrikli ön camlar, yükseklik ayarlı direksiyon mevcuttur. Aynı zamanda yokuş kalkış destek sistemi, kilitlenme karşıtı frenleme sistemi, sürücü ve yolcu ön hava yastıkları, acil fren destek sistemi standart olarak sunulmuştur. Panda aracımız beyaz renk sunulmakta olup 15 inç stil jantları bulunmaktadır. Panda aracımızı incelemek ve kampanyalarımız hakkında bilgi almak isterseniz sizleri Osmangazi ve Nilüfer şubelerimize davet ediyoruz.